Hocam kimileri de Papa için düzenlenen programda ilahi söyleyen kızların neden Papa gibi giydirildiğini soruyor.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Onların papa gibi giydirilmesi papaya hakarettir aslında. Çünkü o meclisteki statü olarak en düşük olanlar ilahi söyleyenler.
Evet.
Diğerleri ya milletvekilidir ya danışmandır ya üst kademede hizmetliler diğerleri yani. En düşüklerine papa kıyafeti giydirdiyse ki öyleyse yani tam detayını bilmiyorum. Bu papaya övgü değil, bu papaya hakaret olur aslında yani. Ha, neye kızıyorsanız. Bunun yanında da hani biz Müslüman cenahından bakacağız ya. Arkadaş burası şeriat ülkesi değil, kapatamıyor zaten. <laughs> Onun kendi elbisesine bıraksaydı Allah bilir de giyecekti.
Evet hocam.
En azından biraz kapalı olmuşlar yani. Buradaki çirkinliği ve kızgınlığı nasıl ifade edebilirsiniz? Bir Müslümanın, tamam mı, niye bir Hristiyan elbisesi giydiğini söylüyorsanız, vallahi Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzde doksan dokuzu Müslüman elbisesi giymiyor.
Evet hocam.
Yani dert buysa burada dertlenelim. Ve de emin olun bugünün insanların giydiği, kızların, kadınların özellikle giydiği elbiselerin yanında papanın elbisesi çok temiz ya. Çok daha İslam'a yakın yani. Dert buysa. Ha yok burada papaya bir tazim düşünüyorsanız, hayır burada papaya bir tahkir var. Çünkü o meclisin en düşüğüne giydirilmiş o elbise. Şimdi biz Şeyhülislam olsak diyelim, devlet nizamında birilerini ziyarete gitsek, ben istemem benim elbisemi giydirsinler oradaki şarkıcıya, türkücüye, kasideciye.
Evet hocam.
Ben çünkü İslam'ın en üstüyüm. Benim elbisemi giymesin onlar. Bana hakaret sayarım yani.
Doğru hocam.
Yani bu neden dert oldu Müslümanlara onu da anlamış değilim. Zaten dikkat edin yani Müslümanlar bir galayana gelmiş gibisiniz. Dikkat edin. Ben bakıyorum şeylere, hep yorumları yazanlar C H P kafası belli.
Evet hocam.
Diyorlar ki siz bugün Papa buraya geldi ses çıkartmıyorsunuz. on gün sonra diyor yılbaşı için çamlar süsleyenlere dinsiz diyeceksiniz diyor. Yani bunlar burada kendilerine yol yapıyorlar. Bugün bir şey demiyorsanız biz birkaç gün sonra çam süsleyeceğiz. <laughs> Bize bir şey demeyin yolu yapıyorlar aslında. Velhasıl bunlarda bir sıkıntı görmüyoruz yani. Dinen de yok. Hani men teşebbeha bi kavmin. Ha şöyle bir şey olsaydı burası şeriat ülkesi kardeşim. Bizim kadınlarımız çarşaf giyer. Bizim kadınlarımız kapalıdır. Zaten bizim kadınların o zaman ne işi var orada zaten? Şarkı mı söyler bizim kadınlarımız?
Evet hocam.
Türkü mü söyler? Yani ilahi olsa bile yani. Böyle bir şey olsa, burası şeriat devleti olsa hay hay baş tacısınız o zaman. <laughs> Ama bizim kızlarımız çırılçıplak konserlerde bilmem nelerde, tamam mı? Şarkı söyleyenlerimiz, türkü söyleyenlerimiz, hatta ilahi söyleyenlerimiz bile kendini şaşırmış bir durumdayken kalkıp gayet mestur, Hiçbir yeri gözükmüyor. Bir tek saçları gözüküyor, saç açık olanın. Bundan dolayı dert edecek değiliz yani. Emin olun bugün şu açık kadınlar deseler ki bize biz rahibe gibi giyineceğiz.
Hazır kı-
Giyinin deriz ya. Giyinin deriz yani. Allah'ın emri en azından bu şekilde icra olunur.
Hocam hazır kıyafete değinmişken Papa'nın yardımcıları tarif edilmiş dininin kıyafetlerini giyinirken Diyanet görevlilerinin Fransız takım elbiseleri giymelerine ne dersiniz?
He. İşte yani diyorum ya. <laughs> Çorba arkadaş. Çorba. Neyin derdini ediyoruz yani biz? Dedin ya biraz önce. Yüzde doksan dokuzumuz zaten İslam elbisesi giymiyor.
Evet hocam.
Tarihi elbisemizi giymiyoruz. Bir Türk elbisesi değil bugün giyinen elbiseler. Tamam, hani nereden tutarsanız tutun bize uymuyor. Örfümüze uymuyor. Dinimize uymuyor. Bunlar dert değil. Bizim okullarımızdaki kızlarımızın giyinişleri berbat. İslam'la alakası yok. Tamam mı? Onun yanında konserleridir, bilmem partileridir, düğünleridir. Alakası yok bizim ne örfümüzle ne dinimizle. Kendi yaptığı programlarda ya daha önce işledik, düğün yapıyor kapalı kız. Pata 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 pat davul çalıyor, oynuyor, bilmem ne yapıyor. Arkadaş daptar bir abiye giymiş. Bunların hangisi İslam'da var?
Yok.
Hani bunları biz bir kenarıya koyduk. Vay arkadaş papa elbisesi diye çıldırdık. Bu hani ne bileyim nereye koyuyorlar, ben bunu anlayamadım gerçekten. Anlatsınlar gerçekten, anlamak isterim yani. Nereye koydunuz da bu kadar çıldırdınız yani? Enteresan.